Ardından Gazneli tahtına ibrahim bin Mesud geçti. O, Dandanakan Savaşı'nda Selçuklulara yenilen ve ardından öldürülen Gazneli Mesud'un oğluydu. Ferruhzad'ın toparlama çabalarının meyvelerini toplayacak, yaklaşık 40 yıl süren uzun saltanatıyla Gazneliler Devleti'ne nadir görülen bir istikrar ve barış dönemi yaşatacaktı. İbrahim bin Mesud, amcası Ferruhzad'ın bıraktığı toparlanmış devleti devraldı. Ancak o, babası ve dedesi gibi büyük fetihler peşinde koşmak yerine mevcut toprakları korumaya ve devleti içten güçlendirmeye odaklandı. Onun en önemli stratejisi artık doğu sınırında karşılarında yenilmez bir güç olarak duran Büyük Selçuklu İmparatorluğu'yla barış içinde bir denge kurmaktı. İbrahim bin Mesud, Selçuklularla sürekli çatışmanın devleti yıpratacağını biliyordu. Bu nedenle Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah'la diplomatik ilişkiler kurdu. İki devlet arasında bir